Tekrar söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size
Biraz sesli, biraz sesli.
Nasıl?
Arkadaşım ben de.
Arkadaşlar. Bugün sen
Bir de oynayacağız.
Bir
Adım Mina. Kanalına abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ben de Toca Life. Toca Life neydi? Toca Life limon oldum. Toca Life minnoştum. Toca Life limon oldum. <laughs>
Ama bana vermiyor arkadaşlar. Ben.
Biraz sesli.
Tamam ya sesli.
Yeni artık kanalına abone olmayı unutmayın. Ne diyelim? Hadi. Alışveriş yapacağız bugün.
Evet, alışveriş. Ben gideceğim alışverişe. Alışveriş nerede? Buradaymış. Evet arkadaşlar gidiyoruz ve sen de tabletinle oynasın mı?
Ben de biraz Toca Boca oynayayım arkadaşlar. Ne yapayım yani? Toca Boca videolarını gelmesini istiyor musunuz? İstiyor musunuz?
Evet.
İstiyorsanız yorum bizi hem Miga World, yani hem Miga World Unicorn kanalını, yani Mina'nın kanalını ve benim kanalımı da söyleyin. Benim ismim Ravza bu arada.
Geldim arkadaşlar ve şimdi geldim.
Karakteri o.
Evet, karakterim benim bu. Kral tacım da var benim. Hatta
Kraliçe tacı.
Kral tacım. Ben şimdi gidip bir tane şeker, dün gittim şeker aldım zaten.
Ya bu alışveriş sepetine koy zaten.
Alayım bir sepet yani, bir tane alayım.
Al, al. Sepet al.
Bu sepet. Tamam şimdi.
Arkadaşlar bu arada benim de Miga World oyunum var. Hatta evim bir de var içinde. Eğer Miga World oynamamı istiyorsanız Mina'nın kanalına abla Miga World oyna veya abla demeyin yani. Miga World oyna ve veya benim kanalımdaki yorumlarına Miga World oyna
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Ben bunu gerçek dünyada seviyorum zaten ama.
Ne o?
Bisküvit.
Ha tamam, ben de seviyorum gerçek dünyada.
Ha yedi yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlış oluyor ha.
Allah'tan bir tane daha varmış.
Allah'tan evet. Bunda tek bir tane var.
Kedi maması yok mu ya? Sizin evde kedi de var ki ben.
Evet, kedi maması bu. İnşallah.
<laughs> Kedi mamasını da yemezsin herhalde.
Ben Herhalde ben çikolataları çok seviyorum gerçek dünyada. Evet, alacağız şu an. Başka?
Gerçek dünyada.
Evet, seviyorum zaten. Sevmeseydim
Ya ben sana normal konuş demiş miydim?
Romel.
Normal.
Tamam. Romel konuşayım zaten.
Vallahi ben de. Arkadaşlar daha bizim sesimizi duymamışsınız.
Ay, evet yani.
Yani bu benim kuzenim. Bize bir iki gün kalacak, 4 gün falan.
Evet. Ama annem izin verdi. İzin vermeseydi vallahi dedim. Çarpılırdık yani.
<laughs> Yemin
Evet. Ay. Ay çıkart.
Niye açıyorsun sen?
Benim olsun. Yedim.
Dayanamıyorsun herhalde. Bunları çok seviyorsun.
Evet, dayanamıyorum yemek.
Ekmek al bari biraz.
Evet. Al var mı anne ekmek? Burada ya. Sen de kimsin dedi bu kim?
<laughs>
<laughs> Ay şimdi beyefendi ben bir tane
Beyefendi diyor buna, hanımefendi. Hanımefendi.
hanımefendi şimdi
Tamam, bunları bir bakayım ben kaç lira olduğunu.
ben bir tane daha alacağım, deli mi siz?
Siz kime deli diyorsunuz acaba?
Tamam tamam. Ay tamam tamam. <laughs> Ben bu kadar istedim.
Dergi de aldınız. Dergi 20 TL.
Oha. Yani bu kadar vurdu mu?
Evet yani dergi işte, yani okursunuz öğrenirsiniz.
Bu? Bu?
O 50.
Tamam. Çok ben bunu da
Evet, kedi maması 3 TL.
ay yansın.
Açtın ya, niye açıyorsun ya kanka?
Kankam ben onun kankasıyım mı gerçek dünyada? Ay bunu bak.
Evet kankamsın.
Tamam. O da arkadaşlar. Şimdi ben bunları sepetime indim.
He, toplam 300 lira.
Poşet alacağım şimdi bir tane.
Toplam 300 lira.
Ben şimdi poşet alayım koyayım. Zaten benim evimde bir tane daha poşet var, getirmedim. Evet.
Ne getirmedin? Evet. Poşetin parasını da soyuyoruz.
Ay Allah'ım poşetim.
Evet, poşet 2 TL. 302 TL.
Hepsini verdim.
<laughs>
Hepsinin parasını verdim ya. Ekmek de an.
Lan ne veriyorsun lan sen bana? Sakata mı veriyor musun? Sakata mı veriyorsun? Sadaka mı veriyorsun ya sen bana?
Zaten. Ay çıktın. Ya senin yüzünden arkadaşlar çıktık bu senin yüzünden. Sen de kendi tabletinden video bakı bakı çeksene. Çek.
Ben çok yoruldum.
Ben hiç yorulmamışım. Daha ben hep ona bakıyordum sabahtan beri. Demek aman.
Arkadaşlar bu arada Toca Boca'yı da seviyor tabii ki.
Evet ben de çok.
Ama daha doğrusu Miga hayranı.
Evet. Ben Miga'yı çünkü
Ama Toca Boca'ya asla laf edemez. Laf ederse onun boğazından sıkıp öldürürüm.
evet ben buna da öyle demiyorum. Ben de sanki öldürürüm değil mi?
Yo ya, ben öyle demem çünkü ben de Miga oynuyorum. Arkadaşlar gerçekten Miga oynuyorum ama videolarını çekmiyorum.
Evet. Evet.
İsterseniz çekebilirim.
Kanka gel ya. Kanka gelmemiş gelmiş.
Aa, <laughs> gelmemiş gelmiş.
<laughs> Kanka hangisi o sen? Unuttum.
Ver bana.
Kanka. <laughs>
Kanku ne ya? Seni gebertirim burada ha.
Tamam. Kız markete git.
Arkadaşlar bu benim bu arada. Gerçekten bu benim.
Ya vereyim, bunun karısı mı var vermiyor.
Ya ne diyorsun ya sen?
Ya tamam zaten benim de babam gerçek dünyada var.
Yani var ya.
Herkesin inşallah babası vardır. Ölmemiştir inşallah. Ölenlerin de üzülmeyin. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah.
Evet arkadaşlar. Şimdi hadi bakın evimize gidiyoruz.
Dur! Nereye gitmesi?
Kanka nereye gideceğiz daha?
Sosyal mesajımızı vermedik.
Yatırımı vermedik. <laughs> Tamam.
Aa, ne diyor?
Ya.
Seni izlemezler.
Roma konuş, Roma konuşuyor.
Neyse sosyal mesajımızı verelim.
Evet.
Allah benim ne yapıyor?
<laughs> Allah benim ne yapıyor diyor Raza. Saat değil misin Raza?
Arkadaşlar her yer miga dolu. <laughs> Az önce çıktınız miga.
Evet arkadaşlar.
Yani o kadar seviyor ama ben ona yapıyorum tabii.
Evet. Arkadaşlar
Tövbe tövbe mesajınız şu an görünmedi. Neyse benim mesajım görünmedi. Tövbe tövbe ya. Video mu bitti? Allah dur video mu bitti? Hani video bitmiş valla. Ben çıktı inşallah. Bitmemiş şaka ettim.
Arkadaşlar. Ne bunun yüzünden hiç unuttuk.
<laughs> Neyse sosyal mesajımızı verelim.
Arkadaşlar. Aa! Aa, arkadaşlar. Gitti. Ay arkadaşlar şey çalıyor bu salak.
Salak sensin. Sosyal mesajımı vereceğim dur.
Her şey çalıyorsun.
Lan boya niye aldım ben?
<laughs> Alsana bir şey olmaz.
Salak.
<laughs> Salak deme ya seni vururum ha.
Beni vurursun.
Tamam da.
Neyse sosyal
Roma konuşsana.
Tamam. Tamam.
Al suyu dökmüş bunun hiç haberi yok.
Allah seni. Aa. Yerinde
Allah seni.
Seni ne yapıyor? Neyse dur sosyal mesajımız. 80 dereceli kolonyayı alalım.
Ne?
Ya tamam bir şey olmaz.
Ya
80 derece kolonyamızı da alalım. Kolonya kaç TL? Görmüyor musunuz? Kör müsünüz? Orada yazıyor. 10 TL ya! 10 TL ne?
Diyorum.
Tamam tamam mı? Tamam bitti. Al. <laughs> Bir de çok ıslanmadı. Azıcık ıslandı. Bak yani nasıl yapabilirim.
Hadi al. Ben yapayım. Sana bir daha vermem.
Tamam tamam.
Salak annem bana mesaj atmış. Beni aramış görüntülü. De boş bırakın hele.
Annesi ben bunu annene göstereceğim.
Hayır.
Annene göstereceğim. Hadi eve git. Yok ne eve, daha biraz daha alışveriş yapalım. Aa ıslak oldu.
Allah.
Suya falan. Tamam. Arkadaşlar biz battık. Ben hemen bezi getirip getiriyorum ya. Sen videona devam et.
Arkadaşlar şimdi sandım video bitmiş. Bağırma bağırma o başımın önünde. Ya sakin sakin sakin. Siz.
Tamam. Biz evimize gidelim mi? Yok yok, birazcık alışveriş yapın. Daha yeni mi geldiniz gittiniz daha yeni? Arkadaşlar şimdi ben gideyim mi evime? Gideyim mi? Gideceğim.
Gitme.
Gideceğim.
Arkadaşlar bize vallahi yemin ederim bu 4
Oyunda evime.
He?
Oyunda evime gitmek.
He, oyunda eve gitmek. Tamam git la.
Ana bari. Arkadaşlar anam abi.
Aç, aç video, bütün video annenin sesi gitsin. Açma. Açma tamam. Açma. Dur videoyu durduralım. Dur videoyu durduralım.
Arkadaşlar başladık. Annem beni aradı.
Konuştular.
Evet konuştuk.
Ve 2 dakika.
2 dakika. Ay bu ne? Tamam arkadaşlar evimize gidiyoruz şimdi. Ya acele hadi evimize gidelim.
Benim evim başka yerde de neyse.
Tamam da sen git. Kim beni arıyor?
Annen sesi mesaj attı. <laughs> Neyse sonra bakarsın.
Ya, ya ben bak. Tamam. Ne?
Arkadaşlar şimdi biz alışverişimizi yaptık. Videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Ve bye bye.
Beğenmeyi unutmayın unicornlar. Unicornlar demeyi unuttuk.
Evet arkadaşlar. Buradaki şey niye çıkmıyor?
Ay benim adım Toca Life Limon değil. Benim adım Toca Life Unicorn. Aynen Toca Life Unicorn, Miga World Unicorn. Biz aynı
Burası buradaki şey. Artık arkadaşlar.
Bye bye unicornlar.
Bye bye unicornlar.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye unicornlar. Kendinize iyi bakın.